ŞOK futbolun kural koyucu organı olan I F A B, oyunun akışını ve adaletini geliştirmek adına dikkat çeken yenilikler üzerinde çalışıyor. The Times'ın özel haberine göre, kurallarda köklü değişiklikler içeren öneriler Kasım ayında masaya yatırılacak. Penaltı sonrası devam olmayacak. En dikkat çeken değişiklik penaltı atışlarına dair. Yeni öneriye göre, bir penaltı atışı direkten ya da kaleciden dönerse, artık devamı olmayacak. Top oyun dışı sayılacak ve kale vuruşuyla rakip takıma verilecek. Bu düzenleme, penaltı sonrası karamboller ve hakem tartışmalarının önüne geçmeyi amaçlıyor. V A R'ın etki alanı G E N İ Ş L İ Y O R, V A R sistemi de genişletiliyor. Önerilen yeni düzenlemelere göre, artık hakemlerin yanlış verdiği köşe vuruşlarına da V A R müdahale edebilecek. Ayrıca, ikinci sarı kart gibi oyunun kaderini etkileyen kritik kararlarda V A R denetimine açılacak. Böylece V A R'ın devreye gireceği pozisyon sayısı artacak. Süreç nasıl işleyecek? I F A B, Kasım iki bin yirmi beşte yapılacak toplantıda bu önerileri resmiyete dökecek. Ardından Mart iki bin yirmi altıdaki genel kurulda oylamaya sunulacak. Kabul edilirse, yeni kurallar bir Haziran iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlüğe girecek ve ilk kez iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda uygulanacak.